Burada e, program sonrası röportajın başlangıcıyla ilgili olarak konuşuyoruz. E, konu şu, e, ben e, artık hayattan elimi çekmişken artık bu tür programlardan Hilal Hoca zorla beni dedi ki artık sizi aramızda görmek istiyoruz. Dolayısıyla bu programı zorla Hilal Hoca kattı bana. Neyse işin içine girdikten sonra e, bu iş devam etti, gelişti. E, asıl o genel organizasyonla e, o ilgilendi. Ben bağırma kısmını ağırlıklı olarak yaptım. Dolayısıyla her neyse. Şimdi e, şöyle e, denk geldiğim müddetçe şey yapacağım. İlk başta niyeyse e, Elif İlayda'dan başlamayı düşünüyorum. Sebebi şu, e, ilk başlarda e, trip var, bir gün öncesinde trip. Beni hiçbir yere katmadınız. Ondan sonra kenarda köşede bıraktınız. Ben orada sus! Ben orada sadece e, neydir o? E, öğrencileri çağırıyorum diye sonra pişman oldu. Evet, ne diyeceksiniz bu konuyla ilgili olarak? Evet. Ne? Hayır, memnun musun yani neticede?
Memnun muyum? Yani memnunum. Zor, zor şeyler oldu. Yani Görev, Verildi.
Hayır, görev verildik mi sana? Gördün.
Zor görevler de oldu. Masa taşıma olabilir.
Evet.
Ama sonuçta üstesinden geldik bir şekilde.
Tamam işte, güzel işte. Evet, röportaj yapıyoruz Aytun Hocam. Böyle kameraya da çekiyoruz. Bunları kullanacağız. A, e, Akif var burada.
Evet, evet.
E, Akif'in özelliği şu. E, normalde sus bir.
Anadolu'nun
Sus. Akif'in özelliği şu. Normalde insan huşu içinde namaz kılar. Akif gibi insandan o beklenir. Bu.
Namazdan secdeden kalkarken saçını
Evet, ne diyorsun?
Ya ben öncelikle kendimi çok beğendim. Bütün, bütün takım çok kötü oynadı. Ee, yani bu benlik bir durumdu. Bütün seyircilerin alkışları vesaire gülmeleri kesinlikle benden kaynaklı. Arkadaşlarımı hiç sevmiyorum. Kendilerine iyi baksınlar, bu kadar. Kendimi çok seviyorum.
Peki, şimdi Rahime'ye geçiyoruz. Ee, Rahime aslında işin beyin takımlarından biriydi ve işini çok ciddi yapıyordu.
Teknik direktör.
Hakikaten tebrik ediyorum. Yani hepinizi tebrik ediyorum da yani.
Hocam Rahime çocukları kulüpte
Yani o e, program takibi şudur budur, o konudaki ciddiyeti, duruşu e, güzeldi, beğendik. Başka konularda da e, görev vereceğiz.
Hocam şiddet gördüm.
Rahime ne diyorsunuz?
Güzeldi her şey.
Şikayetin var mı arkadaşlarından?
Hayır yok. Teşekkür ederim herkese.
Niye içeride bana diyordu şunlara gel bağır diye.
Ha, tokatlamayı biliyordu.
Ya olsun yani. Ol, olurdu oldu yani. Yapacak bir şey
Bir dakika, kameraların
Hanginizi tokatladı?
Aşağıya başı yapıyor.
Ya kameraya oynuyorlar hocam ya.
Konuşsun ya.
Evet.
Niye sabote ediyorsun?
E, güzeldi hocam.
Zor olan bir kısım var mı?
Mutluyum.
Mesela en zorlandığım falan gün.
Ya. Çok konuşuyorlar ve dışarı çıkıp çıkıp duruyorlardı. Çok zorlandım o konuda. Sözümü hiç dinlemediler.
Bundan sonrakilerde e, öyle yapmak lazım. Evet, Biraz uzağa alalım.
Bundan sonrakiler Rahime'yi almıyoruz.
Alman e, Kumpaşa Liman von Sanders. E,
Hello.
Limon.
Şöyle falan sürmüş. E, evet.
Saç spreyi.
Saç spreyi. Evet. E, neydi? E, yani en iyi biz miydik diyorsun?
Neyle başlayacağız?
Ya en iyi biz diye bir şey yok hocam.
Zahit Hoca bir şey diyor.
Nine, nine. Das geht so nicht.
Katılıyorum.
Alman kasetleri.
Şimdi şöyle bir şey var. Bedirhan arkadaşımın dediği tamamen yanlış.
Oo, neden acaba?
Bedirhan, bir dakika arkadaşım, burada her şey dürüst, kameraya doğru konuşuyor. Bak bak.
Kameraya oynama.
Ee, şimdi seyirciye oynayan arkadaşlar, futbolu bilenler bilirler. Seyirciye oynuyor adam. Bir kere bu kadar yani. Mesela ben seninle, sizinle pardon özür dilerim. <laughs> Sizinle mesela bir tane diyalogumuz geçecek. Böyle yapıyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Nasılsınız? Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
İsmi belli mi onların acaba? Peki, herkese sıra geldi.
Hocam bir şey İki soru sorabilir miyim?
Hızlı geçiyoruz. Soru ama aksar ve sana geldi. Hızlı çabuk.
Çok hemen. Saç stilini bundan sonra böyle mi yapacaksın? Oo.
Suriyeli gibi olacağım artık.
Tamam, şimdi Nisa'ya geliyoruz burada. Bakalım. Ee, Nisa e, son zamanlarda e, kilo aldı diye şeye katmayacaktım e, programa. <laughs> Şaka yapıyoruz tabii ki. Nisa bize küstü, illa şunu yapın, biz de görev alalım, tiyatro yapalım, her şeyde bize olacak. Dedik görev vereceğiz, sabret. Ondan sonra da gördüğün gibi görevimizi verdik. Ee, ama bu tür programlarda görev alanlar ne yapıyoruz bundan sonra? Okula herhangi bir şekilde kıyafettir şu konularda şikayet etmiyoruz. Ne diyorsunuz program hakkında Nisa Hanım?
Ne diyorum? Arkadaşlarım başlarda gerçekten çok inanılmaz gevşeklerdi. Bunu, <laughs> ya ben de öyleydim.
Ayna koysanıza.
<laughs> Bir dakika, ben de öyleydim. Ben de öyleydim.
Sansür lazım hocam.
Ama ama yani birkaç tane bağırmadan, dürtmeden sonra kendilerine geldiler ve gerçekten ve gerçekten çok güzel oldu. Hatta bazı arkadaşlarımız kendilerini çok önemsediler. Bu da çok iyi bir şeydi.
Ya işte özgüvenin gelişmesi açısından iyi oluyor.
Bir girdi yapmak istiyorum Nisa ile ilgili.
Evet.
Biz masa başındayken e, öncesinde en az bir on kere Nisa baştan sona bak dememe rağmen tartışıyorduk. Bu görüntü açılacak mı? Hayır hocam açılmayacak. Yok açılacak diyorum. Yok açılmayacak şeklinde.
Evet ama gerçekten ben o görüntüler yani yaptığım iş o kadar stresliydi ki nereden atıyorsun, orada onu açıyorsun, orada bir şeyler.
Belli ağzındaki sakızdan.
Çok şey.
Evet, şimdi sunuculara geliyoruz Ensar.
Evet.
Kameraya dönelim.
Ensar Kanokulu.
Ee, öncelikle e, e, partnerından yani diğer sunucudan memnun muydunuz?
Kas, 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 kas.
Evet, diğer sunucumuzdan memnunduk. Biraz daha amatörlüğünü şey yapmasaydı. Yani sürekli bana bakıyor, ben ne diyorsam onu yapıyor. Onu yap diyorum, konuş diyorum, durayım mı ne yapayım diye böyle bir telaş içindeydi. Gerisi iyiydi, rahattı yani.
Beğendin mi programı?
Konuşması iyiydi. Programı beğendim. Birkaç arkadaşın ilk deneyimi olduğundan dolayı aksaklıklar oldu ama.
Peki, Bizim yönetimimize şikayetin var mı yönetimimizde?
Var!
Söyle.
Yok, yönetimde bir sıkıntı yok. Biraz daha blöfünüzü erken yapsaydınız keşke. Daha fazla çalışma imkanı olurdu.
Yaptım ben, hep yaptım aslında da.
Daha fazla
Yemek.
Ee, hayır hayır, program biz hedeflediğimiz bu şekildeydi aslında.
Okuldayken yapılsaydı-
Yani orada alacağımız prova falan filan e, sorun olmadı. Evet, şu, buraya gelelim. E, şeye gidiyoruz. Kutay'a geliyoruz. Kutay'a en çok şikayet ettiğim kişilerden biri söyleyeyim Kutay. Sürekli kaytar.
Lanet olsun bu
Coşa bak. Coşa bak. Triplere, triplere bak.
Hocam size birini getirdim.
Hoş geldin. Evet, devam ediyoruz.
Evet, sürekli Kutay bir yerlere gitme, sıkılma falan. Artık bu sahne tozundan bıkmış gibi bir halim var. Söyle.
Küçük Emrah.
Her şey güzeldi.
Ee, başka?
Kendinize iyi bakın.
Evet, e, karizmatik e, e, sunumcularımızdan birisi de Kadir. Papyonunu çıkarmış ama güzeldi. E, Kadir e, son anda bizim e, imdadımıza yetişen öğrenci nasıl? Talha diye bir e, öğrenciye vermiştik. Yok hocam yapamadım, yapacağım buluştu. Geçen sene yapmıştı için, yaptığı için e, evet oluyor.
Hocam bir anlatın dersiniz kaçtı?
Ee, geçen, ge, işte son anda dedik ki Kadir nasıl olsa geçen sene yaptı toparlar diye. Son anda yetişti. Kadir sen ne diyorsun geçen sene bu sene ne yaptın, nasıldı yani çalışmalar?
Bu sene daha iyi kesinlikle çünkü daha büyük bir salonda ve hani daha büyük bir heyecanla yaptık aslında ve yorulduğumuz kadar da eğlendik hepimiz. Yani eğlenceliydi benim için.
Evet. Peki bir de bu sene e, daha çok renk katan hani ağırlıklı olarak müzisyenlerimiz var.
Yine mi bana gelecek?
E, o Rıdvan nerede burada? Rıdvan var. Ha, Yani bu kadar insan yani biraz daha şey yapsa
Rıdvan yok yok.
Ama
ya direkt İbrahim Tatlıses'e bağlayacak.
Yürüyen ego.
Bütün sahne boşalsın ben yap. Ya dur ben sana ünlü yapacağım ama önce önce şeylerimizi açmamız lazım.
Yok hocam, Hala...
Kaset çıkaralım hocam.
Sonda işaret yaptı. Kestik arkada kim bilir neler saydırdı. Bilmiyorum. Yanlışlık oldu. Evet söyle şimdi.
Saydırdı hocam.
Hadi.
Ne söyleyeyim? Öncelikle arka korodaki arkadaşıma teşekkür ediyorum.
Arkadaşlarım
Faruk özellikle gerçekten özellikle Faruk'a teşekkür ediyorum. Sahneye çıktıktan sonra Rıdvan bunlar bizi niye alkışlamıyor dediği için demediği için çok teşekkür ediyorum. Öyle işte yani.
Peki. Ee, sonra şimdi şöyle bir şey var koroda. Rıdvan çok ön, önde yer almaya çalışıyor ama iki tanesi de çok geri planda. Serhat da hatta üç tanesi de. Hiçbir yani görüntümüz olmasın, sesimiz olsun der gibi. O yüzden Serhat da genelde bu herhalde koroyu kuran Serhat ee, nedir? Yani Rıdvan'ın e, kaprisleri sizi yoruyor mu?
Ne?
Yoruyor bizi yani.
Evet.
Açıkça söyleyeyim, Rıdvan bizi yoruyor ama çok şükür ki beraberiz. Ya Rabbime şükürler olsun bugünlere geldik. Ee, önümüzde inşallah nice programlar, nice programlar var. Bu kadar hocam.
Böyle valin amin.
Teşekkür ederiz. Yani emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Peki e, şeye geçiyoruz. E, Eslem. E, Hey on beşli bir söyledi. Geçen e, ki programda sesi kısılıyordu gidiyordu falan bu sefer e, artık vura vura. Ya hatta şöyle bir şey oluyor. Bir programda e, insan onu kırdıktan sonra toplum önünde daha rahat e, hareket edebiliyor. Bundan sonrası bir programa çıktığı zaman söylemesi çok daha kolay olacaktır. Evet, e, ciğerin söküldü mü heyecandan, ne oldu?
Ya aslında heyecanlı değildim.
Ama orada bile heyecanlı.
Ama öyle bir şey oldu ki.
Abi mimikleri
Hayır.
Hocam bir de şöyle.
Söz verin ama bitirsin. Tabii olabilir. Dinle.
Hocam baga giriyordu.
Aslında en başta böyle hani heyecanımı yenmiştim dualarla falan filan bayağı. Ondan sonra ilk çıktım hani sınıf arkadaşlarım çok fazla hani hani sonunda alkışlarlar, sonunda bağırırlar. İlkten bağırınca titrem titredim biraz ama hani o da geçti ondan sonra. Allah aşkına hiçbir sorun da çıkmadı.
Hocam arkaya geldi.
Sözleri unutmadım.
Hocam bana kafa attı. Hakikaten kafa attı.
Bir de e, şey var, Şevval, e, Büşra'nın sesi kısılması sonucu e, son anda kulisten sahneye aktar, aktardığımız mı diyelim. E, zor oldu mu?
Ya hocam ben ilkokuldan beri alışkınım böyle şeylere.
Sahnelerde büyüdü arkadaş.
En son nerede oynamıştın?
En son hangi dizide rol aldınız?
Evet.
Yok, teşekkür ederim.
İyi ya, sorun yok yani.
Seda Sayan sabah programı
Yapabildiysen.
Ben bak Nisa'da hiçbir sözümü kesiyorum. E, kimdi? Rahime miydi?
İrem.
Ha İrem pardon. Ee, Şeyi sanki ben hani Kadir'le aynı sahnedeydiniz ya.
Işık şefi.
Kadir'i sanki dışarı itip de sadece ben olsam gibi bir şey mi hissettim acaba?
Ya hayır hocam. Ee, bir anda onun sözü bittiğinde benim girmem gerekiyor. O an birbirimize bakıp kaldık. Ben ne yapacağım? Işık ortada geliyor. O yüzden
Bir de ben şey dedim herhalde okuyacak parçayı sonra yerine geçecek ama öyle bir alıştın ki orada sonuna kadar
Hocam kalması bence daha iyi olmadı.
Hocam orada Kadir'le şey dediler zaten, bekleyelim mi?
Ve ben bilemedim.
Arkadaşımız üstüne almış da yapmamıştır.
Hayır, İsrail'e gidiyorum, karışık gidiyorum. Evet, şeye geçtik, ikinci sunucuya geçiyoruz. İkinci sunucu. Esma. Bak.
Esma Hanım.
Düşüncelerinizi alalım.
Ee, Ensar biraz sana baskı mı yaptı sanki ön plana çıktı?
Yani Ensar genel olarak böyle zaten hocam fazla ego.
Ooo, vurdu gol oldu. Acımadı.
Ama
Ben bir ceketimi çıkartayım.
Evet.
Hakkını yemeyeyim, e, yine beni başlarda sakinleştirdi. İlk tecrübe oldu. İlk defa yaptığım için çok ekstra heyecanlıydım ve hani yapamayacağım falan dedim.
Ceketi giy.
Şiirlerde çok zorlanıyordum zaten. Ee, birkaç yer işte Sacit olsun, Ensar olsun falan gösterdiler. Neyse zaten bir kere çıktıktan sonra devamı geldi. İşte bitti zaten.
Çok mutluyum.
Peki. Kadın kahramanlardan ilk görevini e, halleden, öbürleri de görevlerini yaptı ama e, Erika falan tamamlayan
Çanakkale'nin Yalovköy mezarlığı hocam.
Erika. Erika.
Yengemiz.
Ne diyorsun? Ragıp Bey'in eşiydin değil mi?
Evet hocam, Ragıp.
Allah rahmet eylesin.
Gerçi sen herhalde daha önce ortaokulda falan görev yapmış gibi.
Yaptım.
Evet.
Ya çok eğlenceliydi ama işin sahne arkası daha eğlenceliydi. Çok güldük. Provalar olsun.
O kız geberdi orada siz gülerken.
Efendim?
Kız geberdi diyorum gülerken.
Evet. Öyle hocam, her şey çok eğlenceli.
Peki. Bir de şey var, dirilişe çağrı vardı. Ee, Amerikan emperyalizmi altında ezilen gençliğimize e, bir uyarı olması açısından okunan metin vardı. O metinde Dışarıda ders var, sessiz olalım. Ee, Asude e, onu son anda, işte en son programı öyle bitirdik. Asude.
Ee, aslında hocam gerçekten ellerinize sağlık, çok güzel yazmıştınız. Tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Herkes kendi görevlerini gerçekten çok iyi yerine getirdi.
Adam yazar.
Ee, ama benim görevim en sona kaldığı <laughs> için çoğu kişinin konuştuğunu duyabiliyordum yani. Kendi sesimi zor duydum hatta mikrofonla falan. Ama cidden hani teşekkür ediyorum herkese.
Ya biz görevimizi yaptık, ondan sonra söyleyeyim. Eşref'e geldik. Akif'in e, yaveri, daha doğrusu arkadaşı, aynı zamanda da beş dakikada hatta otuz saniyede kahve yapmakla ünlü e, asker. Ne diyorsunuz? İki rol sizi kişilik bunalımına soktu mu?
Yok hocam. Konuşabilir miyim?
Ünlü kahveci Eşref Efendi.
Hocam güzeldi hocam. En çok şikayetçi olduğum kısım, En çok şikayetçi olduğum kısım kıyafetlerdi yani hiçbir şey uymadı böyle.
Hocana değil, kameraya.
Yani
Sen çok incesin bir de bunu düşündün mü?
Beslemeyi unuttuk seni provalar boyunca ondan.
Hocam provalarda güzeldi. Sadece Bediren hani biraz gevşeklik yaptı. O da doğal bir şey yani.
Ya o çocuk.
Gidebilirsin Bediren.
Onun Sorun yok.
Bu kadar yani.
Bu kızımız kim?
Oo.
Amiral Kübra.
O sabahtan beri başörtüsünü zannediyorsun.
Ha şey değil.
Karşı cephe.
Karşı cephe. Evet. Ee, kimdi senin? E, Sacit'te mi yaptınız?
Evet hocam.
Evet. Nasıl senin programla ilgili olarak?
Sacit hakkında yorum yap.
Mevzilerimize yaklaşan Türk saflarını görebiliyoruz.
Hocam biraz e, isimlerden biraz kaynaklı sorun vardı.
Neydi?
İsimlerden kaynaklı.
Ha, evet.
Mesela Robert deyip durdu.
Hocam
Kardeş çıktın Robert
Evet.
Hocam mesela ben ezberlemiştim ama sadece ezberlememişti.
Tamam. Bana ezberlenecek denmedi.
Ama ben ezberledim çünkü.
Ezberleme kardeşim, ben sana ezberle dedim mi?
Ama ezberlemek zorundaydık.
Yo değildik. Bak ben ezberlemedim oldu bu iş.
Çünkü E, biz kağıda bakmadan okuyacaktık.
Tamam. Evet. Devam devam. Kağıt desek. Kağıt, ben, ka kağıt evet.
Sen yine bakmadın. Ben bir ara sana döndüm baktım kağıt burada duruyor. Sen okuyordun. Değişen bir şey olmadı.
Ama bakmayacaktık çünkü seyirciyle göz teması kurmak
Tamam,
Tamam.
zorundaydık.
Ee, milletin önünde kavga etmeyelim.
Hocam annem aradı, tebrik etti
Tamam, teşekkür ederim.
Eyvallah.
Evet, Kübra.
Benim de annem daha yeni yazmış.
Kübra yedek listeden asıl listeye geçiş yapanlardan.
Nasıl uyudum?
Çünkü bayağı da ezber yapmıştı ama herhalde yedek düştüm diye bir daha programda görev alamayacağım diye düşünmüş olabilir ama aldı. Gayet de güzel yaptı yani. Evet.
Efendim?
Hocam dönem sonunda e, oynamıştım ama e, dönem sonuna gelen kişiler arkadaşlar olduğu için hani fazla şey olamadım. Strese girmedim. Tanıdığım kişilerde, konuştuğum kişilerde.
Geçiyorsun.
Ama program başladı, sahne doldu yani dedim ne oluyor, yapabilecek miyim falan. Birkaç aksilik oldu ama belli etmemeye çalıştım karşı tarafa. Oldu. Emeği geçen öğretmenlerimize, arkadaşlarımıza teşekkür ederim.
Cümlemizden Allah razı olsun. Hilal Türkoğlu, o da çok çabuk ezberledi. Geç saydı ama. E, paşam.
Paşam.
Hilal sen daha önce görev yaptın mı başka yerlerde?
Ya hocam küçükken e, tiyatroya falan gidiyordum ama o şeydi yani küçük küçük roller. İlk defa böyle okul çapında bir rol yaptım. Ya güzeldi hocam, doğaldı yani. E, nasıl desem ekip doğaldı. O yüzden biraz daha güzel oldu.
İyi yani.
Ya güzel.
Bir de şimdi e, geleceğim işte sen heyecanını yenmeye çalış. Aranızda konuşmayın. Evet. Ee, Ağzında yemek var ama onları atmadan.
İrem anca yiyor.
Boyunca yedi.
Ee, İrem, İrem'in şu.
Beslimin
Kaçan neydi? Kaçamayacak. Orada çok uğraştı. Her savaşı ama sonunda B, e, P'yi V'ye dönüştürmeyi başardı.
Ben yemem.
Olmaz.
Daha önce çıkmış mıydı? Nerede?
Al sen kaydet.
Dönem sonunda hocam bizi
Çek çek kaydet.
Peki en eğlenceli tarafı neresiydi? Provalar, program esnasında genelde.
Arka tarafı. Arka tarafı biz de bir şey yaptık. Bana Ahmet abi diyorlar da.
Ha.
Süperdi. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Çalışan kızın elması kızarır. E, sözünün Türkçesini uygulamasını hepimiz yapmış olduk. Söyleyemedim ama işte ondan.
Hocam bu kız bana adını bugün söyledi Ahmet diye biliyordum, onun da altını çizerim.
Evet. Ee, mesela e, şey vardı. Heyecandan ruhunu teslim edeceklerden biri de Hüsnü'ydi. Ama o da o da şey yaptı ama. Ee, Hüsnü?
Ya çek ya, çek, gevşek çek.
Hocam ben ölüp ölüp dirildim. Provada düşeceğim sandım cidden.
Sebra da bizi çekmiş.
Yani ben aslında karıştıracağım falan diye çok korktum.
Sebra?
Allah'tan öyle bir şey olmadı.
Yani Sebra diyor Kemal'e seslenmeden
Peki sen daha önce e, çıkmadın mı hiç görevden? E, niye bu kadar heyecan yaptın?
Var ya kardeşim.
Evet, kimi unuttum? Kimseyi bırakmayalım. Evet. Esra.
Bir dakika bir dakika en önemli kişi.
Dengede zaten duramadım. Sağa sola gidip geldim, hiç hareket yani duramadım sabit yerimde. Ama hocam sahnedense arka fon daha çok heyecanlandırıyor insanı. İnsan unutuyor bir an ne diyeceğini falan, aklından geçiriyor. Tam çıkarken adım atarken diyeceğini aklından geçiremedim. Cümleleri falan toparlayamadım. Ama sahnedeki görünce aksine heyecanlayan, hatta daha sabit durdum yani.
Ya zaten ilk başlarda o çıktıktan sonra ilk birkaç saniye eksik kaldı. Büşra ile Emirhan ve Ferit kaldı. Emirhan'a geçelim. Emirhan e, artık direkt Atatürk oldu yani gerçekten.
Evet.
Ben dedim birazdan orduya alıp şey gidecek yani. Ee, Şeyde hatta arada birlikte ekleme de yaptın yani kendi şeyini.
Kaldırdı.
Evet, birkaç bir şey kattım.
Dedik bir ara biz acaba General Liman Von Sanders mi yoksa Mustafa Kemal mi? Böyle o kadar geldi. Ama iyiydi herhalde.
Ben beğendim şahsen. Zaten önceki senelerden de her sene çalışmalar yapıyoruz bu tarz. Yapılan çalışmalar her sene bize biraz daha tecrübe katıyor. Geçen sene, ondan önceki sene ekipler bazen değişiyor ama aynı olan kişiler de var. Ben ekibi çok başarılı buluyorum. Tekrar herkese çok teşekkür ediyorum yaptığı işten dolayı.
Ee, Büşra programda o kadar provalara katıl sen. Sen burada Büşra sen oluyorsun yani. Ee, orada ondan sonra sesi kısıl. Bakın açılmış mı?
Çelik yalnız kaldı hocam.
Yani bu şey mi? Ee, üzüldün mü böyle bir şey olduğu için?
Tabii ilk duyduğumda üzüldüm.
Şey ben tercüme edebilirim. Çok üzüldüm.
Evet bitirsin dur.
Başında tabii üzüldüm ama sonradan yapınca zaten beğendim onu da. Hatta dedim.
Aslında demesi gereken bir sürü şey var da.
Çek çek bunları da çek.
Peki son Ferit'ten başka kimse kaldı mı? Ferit.
Tabii tabii Ferit
Hocam bu çocuğun sahneye bakmasını sağlayacağıma öldüm yani.
Ee, Evet ya seyircilere bakmıyorsun yani ne yaparsa yapsınlar ama.
Hocam evet haklısınız. Hatta geçen herkes bir şey dedi. Neyse.
Dinleyin.
Hocam bundan önce hani pazartesi günü bir provada yaptık. Hocam orada bağırdım hani çoğu insan değişti. İşte bağırmanız pek bana bir şey demedi ama sonuçta <laughs> sonuçta çoğu insan değişti. Çok güzeldi bugün. Hani beğendim. Yorucuydu ama eğlenceliydi.
Evet. Kim kaldı? Can Polat yaptık mı sen? Can Polat, Başak, Kafa. Evet geliyor.
Hocam Başak. En son kapanışı ben yapmak istiyorum.
Ya fark etme sana
Ben de yapmadım hocam, bekliyorum. Hocam çok doldum bekliyorum.
Tamam, Ee, Can Polat'ta şöyle bir şeyler oldu.
Sacit var hocam.
Ee, Şimdiki zamanla başlayıp geniş zamana, sonra e, geçmiş zaman gidiyorum yoru.
Dört kere metin değişti.
Hocam Ayşe Hoca ağlıyordu, Allah için yapmayın ya.
E, ağlıyordu.
Yani.
Evet ama düzeldi.
Ya yok takılıyorum, Ayşe Hoca geldi.
Ee, evet hocam konuya biraz açıklık getirelim. Bu tamamıyla yazarın kendi hatasına kaynaklanıyor. Tüm metinler bende var. Yani biz belgelerle konuşuyoruz kardeşim burada.
Konuşacağım. Tamam. Faruk. Evet, hayatında Faruk bir defa cümle kuracak. Şarkı söyleme dışında Faruk konuşmuyor. Ama bugün bizim için ilk defa konuşacak. Ne diyecek?
Öncelikle selamünaleyküm.
Aleykümselam. Konuşabiliyor. Konuşabiliyor.
Çok güzel gitar çalar.
Hocam e, genelde Türkiye evinde ve e, kafelerde falan gitar ya da e, bateri çaldığım için e, böyle şeylere hakimim hocam.
Sen neymişsin be?
E, Serhat'la bir grup oluşturduk. İşte
İlk başladığımızda yirmi kişiydik.
E, öyledir zaten. Baş şey yaparlar, ondan sonra atlarlar.
Beni almazsanız Allah
evet, teşekkür. Başak mı kaldı şimdi? Sadece sen yaptık mı? Ha, yaptık. Evet.
Çok doluyum hocam, şimdi bittiniz. Gençler söylemediğiniz var mı içinize kalan bir şeyler?
Evet, saçının arasına kopya çekmek için sınavlar yaklaşıyor. Saçını zannetmeyin ki karizma olsun diye.
O yüzden-
Bakın ama tabii fizikten şey çıkmıyor.
Tabii canım, ben kalem sokuyorum.
Evet. Sen hani e, dış sessin. Ondan sonra e, sahneye çıktın. Suflörlük de vardı. Arada geyik yapsanız Ensar'la da suflörlük şey kaçırsan da.
Ne zaman yaptın?
Ne zaman kaçırdın?
Allah'tan tiyatrocular şaşırmadı. Sus. İtaat edin biraz. İtaat öğrenmez.
Hocam öleceğim.
Tamam buyurun.
Soru yok ki hocam burada. Olanı söyledim.
Hayır yani nedir yani nasıl geçti? Var mıydı?
Yani bence hakkını verdik. Bazı yerlerde hepimizin hatası oldu. Ki benim oldu. Işıkları bir anda kapatan arkadaşıma teşekkür ediyorum.
Bizim de oldu hocam.
Çünkü görmedim yazıyı. Ee, bu konudan dolayı ona teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımın oyunculuklarının devamını gelmesini diliyorum.
Yüzüne sim
Bu işi... Evet. Evet o arkadaki şey gelinin kız kardeşi gibi oldum. O hiç güzel olmadı.
Şey peki potansiyel bir ge- geyik potansiyeli olduğunu ara sıra birbirinizle e, dünkü pro, provadan önce yaptığımızı ve bunlar da aksatıp benim sinirlenmeme de aslında katkı sağlayanlar içerisinde olduğunu düşünüyor musun?
Evet, var. Evet.
Bak nasıl uzun bir cümle kurdum.
Evet yarısından sonuna yetiştim hocam.
Benim ilk cümlem
Aynısını bir daha tekrarlayabilir misin?
Hayır asla.
Ee, şimdi şöyle, onda da en büyük pay benim diye düşünüyorum. <laughs> Ee, arkadaşlarımızın konuşmaları, Ensar arkadaşımızın konuşması bizi kendimize getirdi. Ee, burada Muhsin Hoca'nın yardımı olmalıydı. <laughs> O da işe elin, elini işe attı. Ne diyeyim artık?
İşin altına.
Evet, taşın altına. Ama biz bu kadar iyi giyindiğimiz zaman Muhsin Hocam'ın siyah gömlek ve siyah tişörtüyle katılması çok hoşuma gitti. Keşke aynısını benim için de yapsaydı.
Ee, takım elbise zoruma gitti.
Sırf takım giymemek için adam evlenmiyor be.
Evet bak biliyorum.
Ya, bu yüzden.
Kim var? Başak nerede? Gel. Gel çocuğum gel. Amiral Kupra.
Ben şey yaptığıma da göre ben daraldım.
Son, sonlara yetişenler. Son haftaya kadar aksıyordu ama sonradan halloldu.
Ya Muhsin Hocam bağlı ama hayatta kravat.
Evet. Ee, şimdi ne diyelim? Ee, yüzba, yüzbaşının e, amiralın ya da oğlunu aç, asması üzüntülü müydü? Öyle gibi.
Ben çok mutlu bir sahneydi.
Peki makyajı kendin mi yapıyorsun arkadaşlar mı yapıyor? Evet.
Abi makyaj lens mi?
Hayır, adamın oğlu asılmış. Yani bir yaz hüzün olur. Tam tersine makyaj yapmışsın.
Adam ben olmuyorum ya.
Var mıydı böyle zorlandığı bir kısım? Bitiriyoruz, dinleyin.
Zorlandığım bir kısım yoktu. Çünkü daha öncesinde Hilal Hoca'yla bayağı bir çalıştım şey üzerine.
Ya adam
O yüzden Hilal Hoca'yı kimse övmedi, ben övüyorum.
Bunlar performans performans notu için değil mi hepsi?
Peki, evet o zaman son o zaman Hilal Hoca'ya Hilal Hoca'ya röportaj yapalım.
Hocam yemeyin bunları.
Bir de Duran Hoca'ya gidelim.
Ee, Duran Hoca'ya izleyelim, sonra da görüşlerini alacağım. Ee,
Hocam seyirci yorumu da alalım. Duran Hoca'ya.
tamam alacağız. Ee, benim de çalışmak zor muydu? Aksi miyim? Ee, öğrencilere kızdığım zaman korkuttum mu?
Hocam Hocam öğrenciler sadece görünen e, kısmı biliyorlar.
Nasıl geçti?
O buzdağının bir de arka planı var. Onu ben biliyorum sadece.
Muhsin Hoca'yla geçen zamanlar.
Yok yok hayır, gerçekten güzeldi çalışma. Ya bir de şunu söylemek istiyorum. Muhsin Hoca ısrar etme sebeplerimden biri şuydu. Ee, ben fizik öğretmeniyim. Yani yeteneklerim de belli bir yere kadar. Mükemmele yakın bir çalışma yapmak için onun üzerinde yeteneklerin olması gerekiyor. Muhsin Hoca'da da pek çoğu var, siz de biliyorsunuz. Ee, yazarlık, müzik, ondan sonra görmediğiniz doğaçlama vesaire gibi yetenekleri de var aynı zamanda.
Yani işin içerisinde olmasıyla birlikte yani program belli bir seviyenin üzerine çıktı. Geçen senekini biliyorsunuz arkadaşlar. Bu sene ben geçen senekinden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bunda Muhsin Hoca'nın çok büyük bir katkısı var. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu arada e, normalde benim de biliyorsunuz hani bağırabilirim vesaire. Muhsin Hoca onu da üzerine aldı. Kızma, bağırma, işte arka, arka plan. Sizlerle biraz daha fazla muhatap olma. Çok rahatlattı beni. Çok teşekkür ediyorum.
Duran Hoca izlediysen de senden görüşünü alalım.
Evet. Ben, ben, ben de şimdi
Hakikaten gerçekten bak. Şimdi biz prova yaptığımız için biz içerideyiz. Dış bir gözle bakamıyoruz.
dışarıdan görmek önemli.
Hani aksiyen mesela bir daha yapsak nerelerinin düzeltilmesi lazım? Neresi güzel oldu mesela onu.
Evet, okulun tarih öğretmeni ve bir seyirci olarak.
Bunların bütün hareketleri çıkartıyor. Yok çıkartmadı, bir şey olmadı.
Dinleyin ama burası hakikaten önemli ciddi.
Ben de görüşlerimi öncelikle ifade edeyim. Öncelikle birinci aşamada her iki hocama da çok teşekkür ediyorum. Çok büyük emek verdiler. Sizler birlikte yaşadınız. Bizler de takip ettik. Ayrıca sizlere çok teşekkür ediyorum. Fedakarca çalıştınız. Ben alkışlayacağım sizi.
Bravo!
Hepiniz, hepiniz hani cansiperhane mücadele etti derler ya, aynen öyleydiniz.
Evet.